Komple bay bayan olarak iki tane kısım ayıracağız. Üç tane W C'miz. Nasıl tenzih buyurursanız.
Üç gün sonra da şey gönderdik. Antep'e gönderdik. Depremin e, olduğu ilk günden beri bugüne kadar kırk tırdan fazla malzeme gönderdik. Biz tabii açığa malzeme göndermiyoruz. Biz öncelikle karşıda muhatabımızın olduğu illere, merkezlere malzeme gönderiyoruz. Örneğin Elbistan'a gönderdik bugüne kadar ağırlıklı olarak. Bugün de Afşin'e malzeme gönderiyoruz. Elbistan'da önceki dönem Düzce valimiz orada görevli. Valimizle koordineli bir şekilde malzeme gönderiyoruz. Çünkü gönderdiğimiz malzemelerin yerine ulaşması göndermek kadar önemli. Yine Afşin'de belediye başkanımızla irtibat halindeyiz. Afşin Belediye Başkanımız bizden soba, odun ve temizlik hijyen malzemesi talep etti. Afşin'e de bunları geçen iki gün önce yüze yakın soba gönderdik, odun gönderdik. Bugün de yine Afşin'e beş adet tuvalet gönderiyoruz. Yine soba gönderiyoruz. Ben de kendim aslında bugün bu malzemelerle beraber bölgeye gidiyorum. Şimdi aslında ilk günler, depremin olduğu günlerde orada ihtiyaç duyulan husus profesyonel arama kurtarma ekiplerinin orada olmasıydı. Onlar büyük ölçüde çalışmalarını icra ettiler. Şimdi bundan sonra yaraların sarılması zamanı. Ben de üç günlük bir program kapsamında Hatay ve bütün o bölgelere gidiyorum. E, hatta tırla beraber gideceğiz. Dolayısıyla bütün ülkemize geçmiş olsun, bütün ülkemize başı sağ olsun. Gerçekten yüzyılın depremi. Şunu ifade edeyim. Düzce Belediyesi olarak, Düzceliler olarak bu deprem sırasında gücümüzün yettiği kadar, gücümüzle orantılı bir şekilde elimizden gelen bütün çabayı gösterdik. Yardımcı olmaya çalıştık. Arama kurtarma ekiplerimiz oradaydı. Hala şu anda orada iş makinelerimiz var. Yine iki adet cenaze aracımız orada hizmet etti. Görevleri bitenler döndü. Tekrar talep edildi. Tekrar gönderdik. Bize Antep'ten, Maraş'tan, Afşin'den, Hatay'dan gelen istekleri yerine getiriyoruz. Bu malzemenin tamamı burada üretiliyor. Düzce Belediyesi şantiyesinde üretiliyor. Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlarımız üretiyorlar. Bugüne kadar gönderdiğimiz soba sayısı hayırsever arkadaşımıza rica ettik. O da Kayseri'den soba tedarik etti. Onları gönderdik. Yaklaşık iki yüz soba gönderdik. Bugüne kadar duş hazırladık. Onları gönderiyoruz. Toplam otuza yakın tuvalet ve duş ürettik. Bunları gönderiyoruz. Şu anda bölgeden gelen taleplerde dış giyim değil iç giyim talep ediliyor. Mesela onları da bugün gönderiyoruz. Afşin'e gönderiyoruz. Yine bölgeden tuvalet ve duş talebi var. Yeni imalatlarımız olacak. Mesela Antep'ten talepler geldi. Maraş'tan talepler geldi. Bizim hani tuvalet ve duş kabini ürettiğimizi duyan Türkiye Belediyeler Birliği aradı. Onların da taleplerine cevap veriyoruz.
Katirin.